Bu videoda motokuryelerin beklediği çok önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bu bilgiler hiçbir yerde yok. Videomuzu sardırmadan izleyin ve kağıt kalemlerinizi hazırlayın. Detaylara geçmeden önce Trendyol Go operasyon sorumlusu Fırat Bey'e özel bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisine farklı farklı firmalarda faaliyet gösteren motokuryelerden gelen soruları hep ilettim. Sağ olsun firma ayırt etmeksizin hiçbir sorumuzu cevapsız bırakmadı. Sizlerden gelen tüm önemli soruları sürekli bakanlığa iletti. Başvuru sürecinde yaşadığımız sorunları kendisine aktardığımızda hızlı çözümlerin gelmesinde büyük katkısı oldu. Bu süreçte destekleri için kendisine minnettarız. P bir belgesiyle ilgili detaylı bilgilere devam ediyoruz ve son birkaç konunun netleştiğini müjdelemek isterim. Özellikle iki önemli mesele sistem üzerine çözüldü. Birincisi, elli C C'li motorlu bisikleti olan arkadaşlarımız artık e-Devlet üzerinden başvurularını yapabiliyor. Bu konu gerçekten büyük bir kolaylık oldu. Diğeri ve belki de en önemlisi kiralık motosikletlerle kuryelik yapan arkadaşlarımızdı. Size de harika bir haberim var. Artık e-Devlet üzerinden siz de P bir yıldız belgenizi alabiliyorsunuz. Peki nasıl? Öncelikle motorun ruhsat sahibi kendi T C kimlik numarası ve e-Devlet şifresiyle sisteme giriş yapar. Arama kutucuğuna ulaştırma yazarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı hizmetlerine ulaşır. Buradan sözleşmeli taşıt muvafakat sorgulama ve düzenleme kısmına girer. Muvafakat oluşturmak için yeni muvafakat butonuna tıklar ve muvafakat verilecek kişinin T C kimlik numarasını yazar. Ardından taşıt plakasını ve ruhsat numarasını ruhsatın sağ alt köşesinde yazar. Girer ve sözleşme türü süresiz olarak seçer. Onay kutusunu işaretler ve kaydeder. Muvafakat işlemi tamamlandıktan sonra muvafakat verilen kişi, yani P bir belgesini alacak kişi kendi T C kimlik numarası ve şifresiyle e-Devlet'e giriş yapar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yetki belgesi işlemleri bölümündeki taşımacılık yetki belgesi ilk başvuru yenileme kısmına girer. Buradan yeni başvuru sekmesini tıklayarak P bir yıldız belgesini seçer. Plaka ve ruhsat numarasını girerek başvurusunu tamamlar. Başvurudan sonra ekranda verilen ödeme numarası ile Vakıfbank veya Ziraat Bankası'nda ödeme yapılır. Ödeme numarası size S M S olarak da gönderilir. Ödemeyi bankanın mobil uygulamasından şu adımlarla takip edebilirsiniz. Ödemeler, diğer ödemeler, kurum ödemeleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı seçilir ve ödeme numarası girilerek gerçekleştirilir. Ödeme yapıldıktan sonra yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı sayfasındaki yetki belgesi sorgulama bölümünden belge oluştur seçeneği ile belgenizi oluşturabilirsiniz. Bu belgeyi çıktı alabilir veya dijital olarak kullanarak motorunuzda bulundurabilirsiniz. Sizler için en değerli bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Destek için bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tekerinize taş değmesin. Çok önemli iki konuyla yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın.